Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sokaktan yavru kedi aldık. Bulduk. Bunları beslese de ölür mü bilmiyoruz ama beslemeye deneyeceğiz. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Bunları ben nasıl sokağa diye bırakayım? Besleyeyim. Ama bizim Melet Hanım izin vermiyor. Sence neden? Ölür diye mi ölmez arkadaşlar? Şunun tatlılığa bak. Şunun altına bir karton marton koysak. Çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza. Köşe dizilmiş arkadaşlar. Abim de deli. Arkadaşlar.
Ben bunu yapıyorum.
Çok tatlı. Bakın miyav deyince geliyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir de şuna bak. Evet arkadaşlar böyle. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Küserim. Yoksa bu kediler sizi yer.